Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. New World'e yeni gelecek güncelleme dört nokta sıfır nokta dört bugün gelecek. Patch notlarına hemen bakacağız. Şimdi saat kaçta falan diyecekseniz yedi Şubat bir P M U T C diyor. bir P M U T C bize göre öğlen dört yapıyor. Yani öğlen dörtte oyun bakıma girecek. Bir buçuk saat sonra beş buçukta açılacak. O yükleme falan, e, bir güncelleme gelir diyelim. beş on gigabayt mı olur artık, kaç olur? altı gibi falan oyuna girebiliriz. Crossworld Dungeon geliyor. Nerf'ler geliyor. Buff'lar geliyor. Yeni mod geliyor. Shop'a yeni item geliyor. Vesaire vesaire. Burada videomuz da var diyor. Ee, bu New World'ün kendi kanalında mevcut. Gene bunlara da bakmak isterseniz. Bu arada iki tane açtım. Soldaki İngilizce, sağdaki Türkçe'ye çevirdik Google Chrome amacıyla. Şimdi tek tek buradan bakacağız. Geliştirilmiş grup bulucuyla dünyalar arası keşif gezileri diyor. Yani artık N I S A'daki birisi, tekrardan şuradan bir açalım. Size göstermek amaçlı. Ee, Kronos'taki bir arkadaş Nyx'teki, N I S A'daki, Aur'daki, Abaton'daki, Bari'deki, Asgard'daki ve Canis'teki birisiyle dungeon'a girebilecek. Mükemmel bir şey. Serverlar arası Outpost vardı. Serverlar arası Dungeon da geldi. Mis gibi oldu. Artık, e, aramızda yani bir Elitran hariç her şeyi oyunda beraber yapabiliyoruz. Şimdi burada ekstra konusu var. Bunu zaten videosunda yaptık. Geldiğinde de bir ince detayları çıkartırız. Winter Fashion geldi. Kış modası haftası. E, bu şey değil mi? Ha, katılan herkese teşekkür ederiz. Şimdi, e, şöyle bir şey var. Merak edenler için bunu da geçelim. Böyle fotoğrafını çekiyorsunuz karakterinizin. Belli bir arka planda falan böyle bir havalı duracak şekilde. Birinciye yirmi bin marks, ikinciye on bin, üçüncüye beş bin veriyor. Yani kostüm falan yapıyorsunuz. Mesela bu Frigate Down'la yapmış. Arka planı güzel yapmış harbi. O birazcık şey temalarla yapmış. Kış event'ından alınıyordu herhalde. Bu bende de vardı. Karakterin üstünü soyundurmak için bu pantolonu falan giyiyordum. Oradan hatırladım. Bu da binekli çekmiş. Bu da gene güzel. Castle of Steel'den, biri Nice'dan, biri Abaton'dan. Bunlar ödülleri kazanmış. Onu söylüyor. Bunlar aylık falan yapılıyor. New World Discord'una katılabilirsiniz. Ya katıl, check at, belki kazanırsın baba. Şimdi yama notları. Oyuncuların bir gruptayken düşmanları öldürdükleri düzgün bir şekilde katkı ganimet çantaları dahil almamasına neden olan bir sorun çözüldü. Sprint sırasında savunma formasyonunun aktif kalmasına neden olan sorunlar düzeldi. Şimdi, e, bu şu oluyor. Defensive formation değil mi bu? Aynen. Bakın bilmeyenler için şöyle bir gösterelim. Şu formasyon var. Etraftaki arkadaşların hasarını yüzde otuz azaltıyorsun. Bunu işte, e, basıyorsun. Yürüyorsun. Şu koşarken de aktifleşiyormuş. Böyle bug bir şeysi varmış. Düzeltmişler. Onun yanında evet Outpost Rush'ta kek var. Biz bomba diyoruz. E, kek diyen de var. Daha kısaltması oluyor. Tek atıyor abi. bir milyon damage falan vuruyor bu. Koyuyorsun. Yakıyorsun. Hatta bununla ilgili şöyle göstereyim. Bakın kek bu oluyor. Bunu Outpost, Outpost'ta düşünün. Bunu koyuyorsun böyle yakıyorsun. Tamam mı? Mesela var, öldürdüğü var mıymış?
Aha bak bak patlayacak. Patladı, öldü bu. Direkt tek atıyor mesela. Bunun maliyeti yüz azottu. Outpost Rush'ta elli azota düştü. Ve canı on beş K'dan otuz K'ya çıkarılmış. Onun yanında Pestilence Artifact'a nerf var. Nasıl nerf? Şimdi bu Artifact'a şöyle bir nerf var. Her vurduğunda yarım saniyede bir adama vebayı bulaştırıyordun. Yani can iyileştirmeyi azaltan o debuff var ya, onu artık bir saniyede bir yapabileceksin, vurabileceksin. Ve burada asıl yerimiz başlıyor. Şimdi güzel yerden başlayayım. Mutasyona uğramış keşiflerin sayısı haftada üçe çıkarılacak. Şu an map'imi açtım. Ben Nysa serverında oynuyorum. Burada mutasyon var Genesis'te. Ve Lazarus'ta mutasyon var. Bugün itibariyle atıyorum üçüncü bir yer. Starstone'da da mutasyon olacak. Yani artık üç dungeon mutasyon olacak. iki değil de. En güzel yanı bu. Ondan sonra bu oyuncunun grubunda atılıp atılmadığını takip ederek için bayrak eklendi diyor. Ondan sonra işte oyundan falan düştüğünde bir ceza alacakmış bu arada. Ayrılma cezası uygulanacak. O outpost'ta bir saat dungeon girememe gibi. Ee, yeni şeyler düzenlendi. İşte shrine'lar falan düzeltilmiş. Fixler falan gelmiş. Yani keşifler düzeltilmiş. Biraz daha çapraz dünyaya hazır hale getirmişler. Şimdi gelecek rotasyon için mutasyon programı bir kesim olacağını lütfen unutmayın diyor. Mutasyonlar her zamanki programa göre altısı da işte değişecek falan, listelenecek diyor. üç tane gelmesi bence güzel olmuş. Önemli düzeltmeler. Yani bug fix oluyor bu da. Mesela ne var? Outpost başlarını yalnızca doldurmuş oyuncular başlamasına neden olan bir sorun düzeltildi. Soul Trance elementin yanlış yapmış, o düzeltildi. İşte fixler düzeltildi. Vesaire vesaire, bakıyorum şöyle. üç görev. Yartçur çok şey değil. Ekonomi. Rise of the Angry Earth sahip olmayan oyuncular altı yüz yirmi beş donanım puanı üzerinden kullanılmaz ganimet alması izin verme bir sorun düzeltildi. Yani adam itemi kazanıyor fakat D L C yok diye kullanamıyor. Aslında hiç gelmemesi gerekiyor o itemin. Ondan sonra Frigid set vardı biliyorsunuz. Şu set. Çok güzel bir set. Çok kişi kullanıyor bunu. Frigid Down. Enchanted Ward ve Elemental var. Bu craftlanmayan bir item. Sadece dungeon'dan düşüyor. Bunu artık Gypsum'dan yapabileceğiz. Güzel yanı o. Mutasyon materyali yapacağız büyük ihtimal. Artık dungeon girmemize gerek kalmıyor. Onun haricinde sorunları biliyoruz diyor. Bunları gelecek maç düzelteceğiz diyor. Gelecek güncellemede diyor. Bu kadar. Bana sorarsanız Crossboard okey. Keg'e bir şey diyemem. Ee, Artifact'a nerf'e bir şey diyemem. Yani Lago'ya uyguluyorduk zaten. üç tane mutasyon gelmesi güzel olmuş. İleride yeni dungeonlar geldiğinde bu artabilir.
Başka da bir şey yok. Güzel oldu gibi. Çapraz dünya gelsin bir deneyelim. Zaten tank ve healer oynayana bonus ödüller verecek. En son mutasyonda D P S'e de ödül eklemişlerdi. Düşünüyorlar. Onu eklediler mi bilmiyorum. İnsanların biraz daha tank healer oynamaya itecek. Diyenler için de çapraz dünya dungeon'ı şöyle göstereyim. Menümüz şöyle olacak. Buradan mutasyondan ve normal dungeon'dan girebileceksiniz. Buradan işte üç vs üç Outpost Rush Elite Trial da burada olacak. Buradan seçeceksiniz hangi dungeon'a girmek istiyorsunuz. Buradan random ekiple random dungeon'a falan derseniz random'u seçeceksiniz. Günde iki tane bonus var. Buradan seçip sıraya gir diyebileceksiniz. En alttaki devam eden bir dungeon'da atsın mı demek. Onu da işaretlerseniz atacak. Buradan sıraya gir diyeceksin direkt ya da grupla gir diyeceksin. Lobiyi gör diyeceksin. Bu tarz şeyleri var. Böyle seçebileceksiniz. Güzel oldu. Tank oynayana, Lifestyle oynayana ödül var. D P S'e hiçbir şey yok. Random ekiple girince ekstra bir buff'ınız oluyor bu arada. Bekliyorsun sırada ve beş kişi buldu muydu giriyor. Başlıyorsun, çıktığın anda ceza yiyorsun. M bir ve M ikiye sadece random ekiple giriyorsun. M üç kendi serverında bonus ödülünü kazanıyorsun. Ödüllerde yüzde elli X P diyor. üç şişe azot veriyor. yüz yirmi beş gold veriyor. Ee, elli jeton gold'tu galiba. Bu da gold veriyor. Yani hem random ekiple girdiğin için gold alıyorsun hem de healer ya da tank oynadığı için gold alıyorsun. Günlük küçük bir para ödülü gibi. Güzel olmuş gibi. Şunu da eklemeyi unuttuk. Ve bu yamada event'ımız da geliyor yedi Şubat'ta. Event'ı zaten bir önceki videomuzda yaptık. Ben beğendim. Benden de bu kadar. New World videomuzu kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankiler.